Yapılan araştırmalara göre ülkemizde işsizler ya memur olmak istiyor ya da sekreter. Fabrikalarda, ağır sanayide çalışanların çoğunluğu ise masa başı bir işe geçmek istiyor. Konuyla ilgili haber ekibimiz vatandaşlarımızın görüşlerini aldı.
Abla, ben okudum, 5'ten çıktım ben sınıftan, pek yine geçtim. Tarihten, coğrafyadan, yurttaştan bilirim. Bayağı kesin otomatik hepsini yaparım Allah'ın izniyle.
Çoğu masa başı işte çalışmak istiyorlar ve işsizliğin artma nedenlerinden birisi de bu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi güzel bir soru da ama herkes masa başında olduğu zaman arka işleri kim yapacak? Onu düşünmek gerekiyor. Asgari ücrete çok düşük diyorlar. Yani şu an Kırşehir'de çok küçük bir il olduğu halde gezen birçoğu boşta insanımız var. Bunu değerlendirmek lazım. Aza şükretmeyen zaten çoğu bulamaz. Onun için de ileriye bakmak için de ilk önce temeli iyi oluşturup ondan sonra masa başına bakmak gerekiyor.
Tabii ki herkes rahat etmek ister yani. Rahat işi kim sevmez yani. Rahat işi herkes sever. Tabii onun için arıyorlar. Tabii ki biraz da insan yaşayabilmesi için biraz da zorluklara ihtiyacı var. Zoru görmeyen kolay bulamaz yani. Şimdi durup dururken de yani devamlı herkes için de o rahat işi bulamazsınız.
İnsanlarımızın çoğu masa başı işe yerleşirse diğer işlerin aksayacağını düşünüyor musunuz?
Tabii düşünürüm. Düşünmez olur muyum? Geri kalan tarım işlerini kim yapacak? İnşaat işlerini kim yapacak? İlla ki her işe bir insan lazım. İnsansız iş olmaz. En modern çağda da olsan, bilgisayar döneminde de olsan, yani insansız bu iş olmaz. Hangi çağda olursan ol, fiza çağında olsan gene insan olmadan olmaz.
Bu doğru bir tutum değil bence. Çalışana iş her yerde çok. İnsanlar rahata alışmış. Bunu biraz da devletimiz şey yapmış. Kırşehir'de mesela Kırşehir halkına göre çalışan bence yok. Çalıştırmaya işçi bulamıyoruz. Ama halkımız hep işsiz diye şikayet ediyor.